Herkese selam dostlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Lifeless Planet gördüğünüz gibi. Oyun uzayda geçiyor. Hangi şey olduğunu bilmiyorum. Gezegen falan. Şöyle hemen başladık. Oyun Türkçe zaten. Oyun Türkçe bildiğiniz üzere.
Ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1.
Of of of. Aha, uzaya gönderdiler bizi. Uzaya gidiyoruz. Evet. Hangi gezegen lan bu? Of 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 of. İniyoruz galiba. Aha. O kırmızı ışık öteli bir ses, öyle ses çıkarsa kesin başımız belada. Kesin başımız belada. Evet, indik şöyle. Şimdi ne yapalım? İniş alanı diyor. Aha. Sert iniş. Başım beni öldürüyor. Bir sarsıntı olduğunu hissediyorum ve benim mürettebatım nerede? Kafam bulanık. Kask beni gerçekten daraltıyor. Burada bir şey yok, burada bir şey yok. Burada hoş geldiniz. Ekstra taşınabilir bir hologram ekran özelliği ilginç bir şey olsa gerek demek istiyor herhalde. Çıktım buradan. Buradan başka bir şey yapabiliyor muyuz? Koşabiliyor muyuz? Ha, böyle yaparsan yürüyormuş herhalde. Of. Burası boş. Ne yapacağım ben şimdi buradan? Tava basınca bir şey oluyor mu? Ha, bu açılıyor tava basınca. Burada bir şey olmuyor. CTRL falan basınca, CTRL basınca yürüyor. Bir şey olmuyor. Ne yapalım şimdi? Gidiyor. Şu kayaya doğru gidelim bari. Ne yapacaksak artık. İnsan bir söyler, ne yapacağımızı söyler. Bence o gemide yine bir şey yapacağız ya. O neydi? Aa, nitromuz var. Böyle space'e iki kere basınca çalışıyor ama ne güzel. Aa bak. Scroll'la böyle uzaklaştırıp yakınlaşabiliyoruz. Şöyle yakın olsun, çok uzak olmasın. İsa. İsa'yı NASA'yı İsa yapmışlar. Ben nereye gideyim şimdi? Nereye yapayım ben, ne yapayım? Haritada yok. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle gideyim bari. Etrafı gel bakalım ne var ne yok. Şöyle yapsam daha mı hızlı giderim acaba? Hop hop hop. Dur, ne yapak demek. Oksijeniniz azaldı. Yenilemek için bir oksijen kaynağı bul. Aha, oksijenimiz gidiyor. Aha, orada bir şey parlıyor sanki. Ben hem öyle geldi. Ha, ölüyorum galiba. Burada bir şey parlıyor. Vallahi orada bir şey parlıyor.
Dur dayı buldum buldum, dur ölme sakın. Dur ölme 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 ölme, buldum buldum buldum, ölme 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 ölme. Sakın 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 öleyim deme. Sakın öleyim deme. Bak vallahi külahı değişiriz, öleyim deme. Sakın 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 öleyim deme. Allah Allah. Ha oksijen diyor bak. Vallahi oksijen diyor. Uf. Oksijen kaynağı aracı. Model 8A. Bu araç gezegenin üzerinde uzun geziler yapmak için yola çıkmadan 3 gün önce gezegene gönderecektir. Ancak insansız sondalar tespit ettik ve gezegendeki oksijen seviyelerinin dünyadakine yakın olduğunu anladık. Bu araca ihtiyaç olmayabilir. Ha. Yani biz kendimize nefes alabiliriz burada öyle mi? Diyorsun dayı oğlu. İçine falan giremiyorum. Bir şey yapamıyorum bununla ilgili. O zaman gidelim. Devam edelim. Öyle yolumuza devam ediyoruz. Oy oy. Taşlara doğru gideyim bari. Abi devamlı olsa ne güzel olur.
I understand that even at twice the speed of light, your journey will take 15 years.
İki ışık hızında yolculuğun 15 yıl süreceğini anlamalıydım.
That's right. We'll be traveling so fast, our spacecraft will arrive at the planet before our transmission is around us.
Doğru. Çok hızlı bir seyahat oldu. Bu röportaj iletilmeden önce bizim uzay aracı gezegenden varacaktır.
But it's still such a long trip. We'll be put into a sort of Our heart rate will be slowed dramatically to minimize aging during the flight.
Ancak yine böyle uzun bir yolculuk olacak. Bu bir çeşit komaya gireceğiz. Ve kalp atışlarımız önemli ölçüde yavaşlayacak.
How do you prepare for this one-way mission, knowing you will never return to Earth?
Devamını okuyamadım. Dünyaya asla dönemeyeceğinizi bildiğiniz halde nasıl böyle bir hazırlık yaptınız?
Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals.
Çok yetenekli, odaklı ve gönüllü bir mürettebatım var.
We all have a deep desire to explore, to go somewhere new.
Yeni bir yere gitmek için. Hepimizin içinde derin bir keşfetme arzusu var.
And frankly, we also have a few attached to us here on Earth.
Ha ne oldu şimdi? Ula nereye girdik ya? Burası neresi ya? Ha buradan yukarı mı zıplayacağım acaba? Vallahi yaptım ha. Bayıra geldim. Oyun save aldı burada. Demek ki bir şey olacak yakınlarda. Şans eseri gidiyorum ha. Öyle hiçbir fikrim yok. Nereye gittiğime dair. Gidiyorum öyle kendime kafama göre. Oyunun daha önce ne oynadım, ne izledim bir yerden. Su mu lan şu? Lan nasıl düştüm ben oradan lan? Ha şimdi ben nasıl çıkacağım buradan? Hadi gel işe Seyit. Şuraya zıplayabilir miyim? Yok öyle zıplayamaz mıyım? Lan ne dibine girdin ha? Yok buradan zıplanmıyor. Ne yapayım şimdi? Su buldum. Gezegende su buldum. Burası hangi gezegense. Peki biz niye saf gibi böyle bir dönmeyeceğimiz bir yolculuğa hazırlanmışız çıkmış, ben onu anlamadım. Bize ne vermişler ki biz böyle bir yolculuğa çıktık? Hop. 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 Ulan ne zor parkurmuş ya. Hop. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Hop. Aferin bana. O ne lan, bir şey parlıyor orada. Ne bu?
Why are there no signs of life?
Yaşam belirtisi yok. Mürettebatı takip ediyordum fakat dize bir yerde ikiye ayrılmış durumda.
Neden bu gezegende yaşam izleri var? Nereye gittim? Bu tarafa gideceğim. Bu tarafa gidiş yok. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Yukarı zıplayamıyorum. O zaman yapacak bir şey yok. Şöyle gideceğim. Ne tarafa gideyim ben şimdi? Sola bakayım. Solda bir şey yok. Şuna üstüne mi çıkayım? Ne yapsam? Şuna üstüne bir çıkayım bakayım ne var ne yok burada. Hop hop. Şimdi. Ah be. Düştüm be. O zaman şöyle yapalım. Önce şuradan mı gitsek? Burada bir şey var mı? Yok. Aynı şekil yine tırmanmalık olaylar. Üstüne çıkabiliyor mu? Çıktım. Buradan nereye zıplayacağım ben şimdi? Oradan oraya zıplamaz. İmkanı yok. O zaman yapacak bir şey yok. Şu yoldan aynı şekilde gideceğiz. Karşıya zıplayacağız. Tabi zıplayabilirsek. Hop hop. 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 Ah be, zıpladım ha. Güzel. Aha. Hop. İpucu fare ve joystickle bazı nesneleri itebilirsin. Ben onu itip ne yapacağım ki şimdi anlamadım. Ha, şuraya mı çıkmaya çalışacağım acaba? Bunu da itebiliyor muyum? De ben bunu yön veremiyorum ki, nasıl olacak iş? Ha, böyle tıklayınca top gibi itiyorum galiba. Galiba evet. Şöyle git. Şuraya çıkacağım galiba ki. İnşallah herhalde. Tabii tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum şu anlık. İnşallah doğrudur.
I need to get up there somehow.
Valla ne oldu lan? Ha, çok uzak. Orada bir şekilde kalmaya ihtiyacım var. Ne? Ne yapıyorsun lan? Ne konuşuyor? Kimle konuşuyor kendi kendine? Ulan. O zaman iki kere mi yapalım şeyi? Yok yine ben zıplıyorum ki buradan. Hah. Of be. Zıpladım. Acaba ben nereye gidiyorum? Yine bir save aldık. Gidiyoruz böyle Allah emanet gidiyoruz vallahi. Ha dur, zıplayıp zıplayacak atlayacak yer var. Hop. Cumburlop. Uf. Ölmüyoruz Allah'tan ha. Ne bu? Bunun üstüne mi çıkayım ben? Çıkamıyorum ki. Ya bu kamera açısı beni deli etti ha. Ulan. Allah belasını versin neyse ya işte. Vazgeçtim ondan neyse o. Aha burada bir yol var. Ulan biz nereye gidiyoruz bu yolda? Tepeye geldim böyle.
Bu ne ya? O neymiş? Evrendeki 9. en güzel element. Örneği için güzel bir örnek teşkil ediyor. Bir mineral örneği topladım. Bir mineral örneği buldum şansa. Ne işimize yarar bilmiyorum ama. Elbet craft mraft yaparız bir şekilde. Varsa tabii oyunda öyle bir şey. Ölür müyüm lan? Ölürüm ölürüm ölürüm, atlama. Ölürüm ya, atlama be. Tüh öldüm. Tüh. Bu iyi olmadı. Şimdi neden başlatacağız bizi? Neredeyim ben? Ben neredeyim lan? Ha güzel, çok uzakta değilim. Şuradan atla. Şuradan suyu atla. Su sandım. Oradan gidelim, o örneği alalım. Sonra da artık Allah eker. Bir şekilde gideriz. Hadi bakalım. Çıp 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 çıp. Şimdi ha örneği almış sayıyoruz ya biz kendimiz. Ben buradan da ölürüm bak. Kayar mıyım buradan aşağı? Ha indim. Güzel. <laughs> Vallahi güzel ha. Aha şelale buldum. Şelale. Şelale bana su ver. Bu ne ya? Her şeyin bir üstüne çıkasım geliyor. Niyeyse. O ne? Sesi duyuyorsunuz mu? İnşallah duyuyorsunuz. Çünkü oyunda ses ayarlama yok. Biliyorsunuz mu? O sıkıntı yani. Balık mı lan bu? Bu ne lan? Balık mı lan o? Ana yerin dibine girdi o. Bu ne oğlum? Böcek mi? Nedir bu? Böcek mi bu? Salyangoz mudur? Balık mıdır? Bu nedir? Bu ne biçim şey ya? Ha şimdi ben o şelaleden mi tırmanacağım acaba? Taşlar böyle olduğuna göre kesin buradan tırmanacağım ben. Valla tırmandım. Öyle mi gittim? Buradan takıldım. Buradan da yol var. Buradan da yol var. Burası geldim yöne mi dönüyor? Ha yok, oradan tırmanamam. Böyle gideceğim o zaman. Hadi koş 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 koş. Hop ki hop ki. Şöyle yukarı çıkabiliyor mu? Çıkamıyorum. Hoş. Aa deliğe düştüm. Aa lan ne oldu? <laughs> Aa sıkıştım.
Aha. Baga gel. <laughs> Ben hemen geliyorum. Son kayıt diyelim. Ha güzel ya. Çok uzağa atmadım. Dedim çok uzatacaksa keseyim dedim de olma gerek kalmadı. O zaman buraya çıkmıyoruz. Biz direkt karşıya. Hadi bakalım. Lan az kalsın burada takılıp ölüyorduk. O ne? Yukarıda bir şey parlıyor yine. Yine bir araç buldum galiba. Duman bizden çıkıyormuş. Uçak mı lan bu? Wow, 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 wow. Kaç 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 kaç. Taş geliyor, taş geliyor. Şuna sen çık, çık lan üstüne. Allah belanı, o taş bize mi geliyor? Ha yok, kendimizden geçiyor. Ay Allah belanı ver ya. Ha bitti. Şimdi ben yukarı mı çıkayım yine? Ulan az kalsın eziyorduk taşın altında, Allah belasını vermiyor ya. Gidiyoruz ama Allah'tan hayırlısı, bakalım ne tarafa, ne yapacağız. Hop. Aha. Kitap mı? Aa, elektrik direği falan var. Ya burada bir yerleşim var he. Hadi hayırlısı, bakalım ne çıkacak. Evet, yine bir kayıt. Evet arkadaşlar. İlk bölüm böyle olsun. İlk bölümü başlamış oldu şöyle. Bize sonraki bölümde şu karşıdaki yerlere gidip bakarız, inceleriz. İlk bölümden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.